Uydu teknolojilerinin vazgeçilmez adresi FlashSat'la çok konuşturup az ödeten YouTalk'un ana sponsorluğunda ve Türk mutfağının eşsiz lezzetleriyle tüm dünyayı saran Rümüş Has Yufka ve Lahmacun, hayır denilmeyecek tatları müşterileriyle buluşturan Viyana Bakeshop, düğün ve nişan alışverişlerinizin bir numaralı adresi Salzburg Asya Gold ve Moda Evi, en değerli hazinemiz kitapları ve her türlü ağaç malzemelerini sizlere sunan Aziziye Kitabevi, konforlu ve sorunsuz seyahatlerinizin vazgeçilmezi Martı Reisen, hayallerinizi gerçeğe dönüştüren Felixdorf Melody Düğün Sarayı, hesaplı ve kaliteli alışverişlerinizin adresi 9 şubesiyle hizmet veren Hürpaş Süpermarket, camı sanata dönüştüren ve 24 saat hizmet sunan Glaserei Tayfun, en mutlu günlerinizde kendinizi çok özel hissedeceğiniz kreasyonlarıyla Temas Tekstil, kendine özgü farklı tasarımlarıyla dikkat çeken Candu Moda, doğayla baş başa keyifli ziyafetlerin adresi Flamingo Balık Restoran, otomobil alışverişlerinin vazgeçilmezi FM Autohaus, Viyana'nın ilk Türk süpermarketi Pamukkale Süpermarket, otomobil bakımının güvenilir adresi Kars Oto, ev dekorasyonunun vazgeçilmezi birbirinden özel halıları müşterileriyle buluşturan Kavkas Halı, Traun şubesiyle ve farklı konseptiyle hizmetinizde olan Dona Mobilya, bir dünya markası olma yolunda emin adımlarla ilerleyen Gold Steel'in katkılarıyla hazırlanan Adil Elmas yönetimindeki Avusturya Günlüğü başlıyor.
Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, bir Avusturya Günlüğü programı daha başlıyor. Bakalım Avusturya Günlüğü bugün, bu hafta sizler için nerelere gitmiş, kimleri ziyaret etmiş, hepsi birazdan ekranlara gelecek ve hep birlikte izleyeceğiz efendim. Ve pazar günü çaylarımızı, kahvelerimizi şöyle afiyetle içerken Viyana'da ve Viyana dışında neler olmuş, neler bitmiş birazdan hep birlikte öğreneceğiz. Bakalım Avusturya Günlüğü'nde bu hafta neler var? Sevgili izleyicilerimiz, bir Avusturya Günlüğü programımızın daha sonuna geldik. Bir şeyi müjdelemek istiyoruz. Haftaya artık programımızı İstanbul'da açacağız. Evet, Mart ayında anons ettiğimiz Çocuklar Günümüz, Yetimler Günümüz inşallah Allah izin verirse Nisan ayında gerçekleşecek efendim. Öncelikle aile kavuşturmamız ekranlara gelecek. Sonra da çocuklarımız gelecek. Maalesef her zaman her şey planlandığı gibi olmuyor. O yüzden biraz gecikmeler oldu. Bunu da buradan sizlerle paylaşmak istiyoruz. Çocuklarımızı sevindirmeye gidiyoruz efendim. El ele neler oluyor bir kez daha bu ekranlara yansıyacak, göreceğiz.
Ve herkese teker teker tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Ve Perşembe günü bir duyuru, bir haber tekrardan her hafta söylediğimiz gibi Perşembe günleri Avrupa saatiyle 18.50'de Adil Elmas Bey'in programı devam ediyor tüm hızıyla efendim. Ve bu hafta kendisi ne diyoruz? Hollandalılar ekran başına diyoruz. Amsterdam'da çekimler oldu ve çok güzel görüntüler ekranlara gelecek. O yüzden Perşembe günü kaçırmayın diyorum. Değerli izleyicilerimiz, her zaman ne diyoruz? Yüreğiniz ve gönlünüz sizleri nerelere taşıyorsa dileriz kendinizi oralarda buluruz. Derin saygı ve sevgilerimizle ekranlardan ayrılıyoruz. Haftaya buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Uydu teknolojilerinin vazgeçilmez adresi FlashSat'la çok konuşturup az ödeten YouTalk'un ana sponsorluğunda ve Türk mutfağının eşsiz lezzetleriyle tüm dünyayı saran Rümüş Has Yufka ve Lahmacun, hayır denilmeyecek tatları müşterileriyle buluşturan Viyana Bakeshop, düğün ve nişan alışverişlerinizin bir numaralı adresi Salzburg Asya Gold ve Moda Evi, en değerli hazinemiz kitapları ve her türlü ağaç malzemelerini sizlere sunan Aziziye Kitabevi, konforlu ve sorunsuz seyahatlerinizin vazgeçilmezi Martı Reisen, hayallerinizi gerçeğe dönüştüren Felixdorf Melody Düğün Sarayı, hesaplı ve kaliteli alışverişlerinizin adresi 9 şubesiyle hizmet veren Hürpaş Süpermarket, camı sanata dönüştüren ve 24 saat hizmet sunan Glaserei Tayfun, en mutlu günlerinizde kendinizi çok özel hissedeceğiniz kreasyonlarıyla Temas Tekstil, kendine özgü farklı tasarımlarıyla dikkat çeken Candu Moda, doğayla baş başa keyifli ziyafetlerin adresi Flamingo Balık Restoran, otomobil alışverişlerinin vazgeçilmezi FM Autohaus, Viyana'nın ilk Türk süpermarketi Pamukkale Süpermarket, otomobil bakımının güvenilir adresi Kars Oto, ev dekorasyonunun vazgeçilmezi birbirinden özel halıları müşterileriyle buluşturan Kavkas Halı, Traun şubesiyle ve farklı konseptiyle hizmetinizde olan Dona Mobilya, bir dünya markası olma yolunda emin adımlarla ilerleyen Gold Steel'in katkılarıyla hazırlanan Adil Elmas yönetimindeki Avusturya Günlüğü sona erdi.